Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan ama gerçekten uzun bir aradan sonra sizlerle beraber bir video çekeceğim. Bayağıdır yani video çekmiyorum. 12 gün mü ne oldu yani, bayağı oldu. Yaklaşık yani neredeyse 2 hafta civarı video çekmiyorum. Yani kusuruma bakmayın, gerçekten videoları yetiştirmem biraz zaman aldı yani. Bu videoyu da belki bayağı bir sonra yayınlarım, bilmiyorum artık. Neyse. Bugün sizlerle beraber eski kanalımda yani eski kanalımın son dönemlerinde çektiğim en sık videolardan biri olan Among Us videosu çekeceğim sizlerle birlikte. Ben Among Us'u çok severim. Yani tabii eski Gmail'im gitmeseydi daha güzel olabilirdi. Çünkü eski Gmail'imde bayağı güzel türlü türlü petler, ne bileyim işte kıyafetler falan vardı. Ama şimdi yani yeni bir hesap bu. Her neyse. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Bir oda buldum ve buraya girdim. Gördüğünüz gibi şu anki karakterim böyle. Bu arada benim rengim, bir dakika lan. Şu bıraksam. Benim rengim aslında turkuaz ama turkuaz bir almış falan çıktı oyunda. Yani yok, çıkmamış neyse. Bayağı şey var ya şu anda. Envanterimde şöyle şeyler falan var. Şimdilik bunlarlayım. Kardeşim, rengimi verir misin? Arkadaşlar, oyun boyunca öyle yani İngilizcem yok zaten. Zaten İngilizce. Size bir önerim, eğer Türklerle oynamak istiyorsanız akşam saatleri böyle nasıl diyeyim 10 13 gibi yani pardon 10, pardon, 10 11 gibi oyuna girin yani çoğu odada Türk bulabilirsiniz. Yani ben öyleydim. Öyle buluyordum ben. Da neyse yani. Bakalım 15 kişiyi doldurduk. Bakalım impostor olabilecek miyiz? Arkadaki müzik bayağı iyi. Miraç'ı da çekeceğim ben bunu. Yani Hak'tan da çekebilirim de Hak'tan şey yapar mı bilmiyorum da. Bakalım. Aa, impostor. Vallahi impostor. Bakalım. Normal impostor, tamam. Tamam. İmpostoruz. Tamam. Oyuna güzel başladık. Şimdi direkt reaktördeki şu görevi yapıyormuş gibi yapacağım. İlk kurbanım bu olabilir ama yapmayacağım. Communications'la kesmeyle başlayalım. Şu an millet görevlerini falan göremiyorlar. Kamera falan bozuk. Yani bu görevi bitirdim. Gidiyorum. Oo, heyecanlı. Heyecanlı, heyecanlı. Vent. Evet. Direkt buldular. Oh my god. Viheri. Evet, ben de Viheri yazayım çünkü ilgi çekmek istemiyorum. Bir. Bir. Bir.
Ha beyler, bir de eğer communications yapılmadıysa report tuşu çıkmıyor yani reportlayamıyorsunuz. Yani ben öyle biliyorum. Bir keresinde ben oyunu bug'a sokmuştum ve communications açılmıyordu. Herkesi göz önünde patır patır öldüydü yani reportu da basılmamıştı. Yani ben böyle biliyorum. Ben skip vermeyi düşünüyorum. Skip verdim ben. Direkt skip verdim. Zaten çok ilgi çekmem diye düşünüyorum. Bakacağız. Cidden hiç ilgi çekmezsek Brown reported and ask. Bilmiyorum ki ne dedi. Kahverengi reportladı ve yani neresi olduğunu söylemiyor gibi bir şey dedi herhalde, bilmiyorum. Where? No. Bakıyorum. Ama yok zaten. Arkadaşım da sarıymış, Modena. Aslında onunla beraber dolaşıp double kill yapabiliriz. De yani tanımadığım için belki benimle aynı fikirde olmayabilir. Ama onu takip edeceğim yani şimdilik. Onu takip edeceğim, evet. Benim arkadaşım. Ey düz. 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 Alam. Tekrar bir communications keseceğim. Communications yaptılar. Buradan çıkıyor herkes böyle teker teker. Oradan birini kaynatırdım da. Neyse. Şurada birini bekleyeceğim. Çıktım buradan. Şuraya gideceğiz. Security'ye göz atalım. Yani burası doluymuş. Burada beni öldüremem, hayır. Ve kameralardan da izleyen var birisi. Şunu alsam. Öbürünü de alsam. Güzel kanka, seri seri. Ananı. Orada kamera var mıydı, ben unuttum. Semih. Aa, şu Türk olabilir mi ya? Adı Semih. Weir. Adını benim arkadaşı gördüyse yandık. İşimiz zorlaşacak. Tek başımıza bu eli alamam. Yani bayağı in the cafeteria. Adam hala Weir yazıyor. Mal mısın sen? Adam ne yazdı? Herhalde communications yazdı. West body. I was gonna ne dediğini bilmiyorum. Turtle Ninja. Like Ninja kaplumbağa. Skip veriyorum ya. Evet, skip verdim.
Bu arada arkadaşlar, eğer ekipçe oynamıyorsanız, yani turda bir tane bile tanıdığınız yoksa turu crewmate'ler olarak görev yaparak kazanmanız zor. Çünkü herkes oyundan çıkıyor ve yani bir daha görev yapamıyorsunuz ve hiçbir şekilde görevle kazanılmıyor. İlla iki imposter'da atmanız gerekiyor. Ve biz hala hayattayız. Bu güzel. Bu güzel. Elektriği kes. Elektriği kestim. Ben öyle çok sık şey yapmam. Yani yaparım da aslında. Beyler, ben neden bilmiyorum ama o oksijenle reaktörü sabotajlamayı sevmiyorum. Neden ben de bilmiyorum ama sevmiyorum işte. Bunu yapıyormuş gibi yapayım. Alan yaptım, ne güzel oldu. Mükemmel. Merhaba kardeşim. Neyse, gidelim. Buradan az önceki AFK'yı öldürdüm. F Ta Ri Ya. Kafeterya. İşte doğru yazmışımdır. Bakayım bir. Yazabildiğim kadar, ne yapayım ya. It's Turtle Ninja mı? Bakayım öyle biri var mı ki? Ninja kaplumbağa mı? Yok ki öyle biri. Sen işte neyse. Devam devam. Up vist. Ha, iki kişi öldürürsek direkt bitiyor oyun. Kolaydı bu arada. Acayip kolay oldu. Ben şuna vereceğim. Rastgele bir şey olsun, sürpriz olsun ne diye var. Artık milleti böyle göndermemiz lazım. Ha yok, iki kişi öldürünce olmuyor. Zorlayacak. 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 The Killer yazıyor. The Killer adamın. It's Wes Woolley. Adam da bütün Disney karakterlerini saydı birader. Gerçi anlamı. Ha tamam. Skip'te iki kişi. Skip'te iki kişi olduğu için atılmıyor benim adam. Benim arkadaş. Neyse, tamam. No, kimse şey olmadı. Eşittir. Ben şuna bir bakayım. Yaptım gibi varsay. Devam. Çok birini öldürmüyorum ya. Bak, onu fark ettim. İki kişi öldürdüm öldüreli. Yaptım. Buradan aşağı iniyorum. Buradan içeri. Bunu yapayım. O sırada sabotaj vereceğim. Reaktör verelim, bir farklılık olsun.
Ama reaktörü hızlı yaparlar diye düşünüyorum. Bilerek yapacağım. Tamam. Grave poster. What the fuck? Ne oluyor lan? <laughs> Bakalım. What the fuck? Bu adam İngilizce bilmiyor bu arada. Her şeyin yanlış yazıyor. Ya bu ne yazıyor oğlum? Neyse. Devam edelim. Vuho. <laughs> Bu hala voley diyor. <laughs> Ya voley diye bir şey yok. Ya siktir. Abi bu ne? Volley is which color? Abicim yürüyebilir misin? Neyse. Bakacağız. Tur bu arada bize abi. Net bizde tur. Her türlü. Kaçış yok yani. Bir üç kişiyi daha öldürürsek tur bitiyor. Ve bunu da attık, tamam. İki kişiye düştü. İki kişiyi alırsak gitti oyun. Tamam, temizdi. Temizdi ve kolaydı yani. Her türlü tur bizde şu an rahat rahat. Rahat rahat oynayacağım. Sabotaj verelim. Neyi verelim? Elektrik keselim. Elektriği kes abicim. Abicim kes. Bir yürürken yapamıyoruz herhalde. Adamlar oyundan çıktı ve böyle kazandık, evet. Kazandım. <laughs> Ne yazıyor? Gene bir başarım. Evet. Fifth, ten. Tamam. Güzel. Bir sürü de para geldi. Şimdi bunlardan kendimize bir şey alalım. Aa, sonunda rengimi aldım. Ben çok az mı ne güzel. Şimdi Wake up diyeceğiz buradan. Şimdilik şu tarafı gitmeyelim. Biraz bu tarafa tıklayalım bence. Bilmiyorum da tabii. Ya burada da bir şey yok ya. Poz şeyini alsam bari. Yani bir şey olur mu? Ne alabiliriz? Aslında siyah iyi duruyor ya. Siyah alabilirim. Ama aslında biraz daha da bir ya da dur, direkt pet alalım ya. He, pet'e doğru ilerleyek. Gideceğiz. Böyle alalım. Tamam, en azından ben çok azmıyor şimdi ben. Çok az. Evet. Eski kombinim de buna benzer zaten benim.
İki kere üst üste impostor olmuyorum ben. Zor yok. Ya acayip zor. Acayip zor. Ya acayip zor. Neyse. <laughs> Devam ki. Devam ki. Crewmate. Neyse, şaşırmadım. Abi bu yeni oyuncular rol şey yapmayı bilmiyor ya. O kötü. Rol seçmeyi bilmiyor. Mesela oyunda Engineer da var, biliyorsunuzdur. Ama yeni oyuncular bunları bilmiyor yani, ben biliyorum zaten. Devam edelim. Merhaba kanka. Ölmem değil mi? Lan. Lan! Aa, korktum, öldürecek zannettim. Ha! Öldüm zannettim. Modina Lili. Az önceki arkadaş. Şimdi bir şey yazmayacağım. Bir bakalım neler dönüyor. Recent kill. Ne demek bilmiyorum. TR. Oo, Türk var. TR. Al TR. TR. Ben Türk'üm. Türk'üm. Ben Türk'üm. Baban. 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 Uzunmuştur. Ben bir YouTuber'ım yazacağım. Ben bir YouTuber'ım ya. YouTuber'im. Ben bir YouTuber'ım. Kanal ismi Diyetim. Diyetim, Diyetim. Diyetim, Diyetim. T am. O. 9 abonem var. 9 aboneyim yazacağım. 9 aboneyim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Aboneyim. 9 aboneyim. 9 aboneyim. <laughs> Evet. Evet. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Henüz 9 aboneyim ya. Yazık bana ya, diremeyeyim. Neyse. Skip verdim. Ben bu adamla beraber dolanacağım. Beraber gezek yazacağım. Gezek. G E nerede? Beraber gezek yazdım.
Ne diyorsun lan? Lan bana küfür et. Lan çocuğu. Bana küfür ediyor ya. Cihan Turkuaz demek. Evet, buradan anladım ya. Shut up dedi. Çek, kapa çeneni dedi. Vay canım benim. Bakın bu vatan ne denir lan? Vatan toprağı bu. Vatan tohumu, pardon. Vatan tohumu bu. Ciğerim. Ne yapıyorsun? Şiir mi yazıyorsun? Neyse AFK dur mu ben gidiyorum. Admin'de görevim var. Bak. Admin'de görevim var, aşağı doğru iniyorum ya. Gel. Kartını çek abicim ya. Ecem'e bakmayın. <laughs> Güzel espriydi. Öyle. Elektrikteki görevim var. Bu ne yapıyor böyle şey oluyor ya? Bu arada galiba biri ölmüş. Çünkü başarım geldi. Yo. 10 titren ne demek buna? Neyse kayıttan sonra bakarım. Neymar mı? Adam. What? Joy is imposter. Lan Joy diye biri yok. Joy diye biri yok. Mal mısınız siz? Lan ne? Left dedi. Oyundan çıkmış. Bakayım. Evet, Joy. Gecede mama geceden ay kaptım çözdüm çarşı. Buradakilere bakamıyorum. One team what the fuck? Ya Türk oyundan çıkmış herhalde, AFK. İki kişi vermiyor oyun. Vermiş pardon. Şimdi bana. Ama benim Türk oyundan çıkmış herhalde, AFK çünkü. Hiçbir şey vermiyor. Ya bir kişinin keyfini bekliyorum. Şu da vermemiş. Ben niye yeşile verdim ki kapıda yeşile? Neyse. Devam edelim. <laughs> Ya abi sıkıl. Arkadaşlar az önceki odada herkes çıktı ve buna mı? Bu yap yavaş hayır hayır. Abicim dur. Abicim dur abi. Sonunda. Uyu rengim ne lan benim? Yakı yapı. Ana hayır. Rengim. Lan Cihan'ı ver işte. Allah. Al. O kuşandım. Tamam. No problem. Start. Bunda da başlayamazsın artık.
S T R start start please please start S T A R T start. Abi başlar mısın? Siyah şu bir şey ayarlıyor herhalde, bilmiyorum. Var. Var abicim, var var var. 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 Hatta ben YouTuber'im. YouTuber'im. Rim. YouTuber'im. Ben YouTuber'im. Kanal ismim Lighty diye Tamam. Allah. Allah'ım yani. Tamam. Allah'ım alamıyorum. Ananı. Beyler sonunda bir yer buldum. İnşallah burası bak. Ya abi neyse ya aman. Yap yavaşız da. Dursun abi. Bekleyelim. Herkese merhaba. Güzel, iyi günler. Start. <laughs> Vur gitsin abi. Aynısı. Adam herkese her şeyi ekledi. Tamam tamam, bu tur güzel oluyor. Belki şey alırız. Enginar alırız. Oy. Start abi.
Bakacağız. Acaba Crewmate mi, Imposter mi? Eğlenceli bir tur olabilir. Imposter olsaydım daha iyiydi yani. Engineer güzel. Güzel güzel. Engineer iyi. Engineer iyi. Katilden kaçabilirim en azından. Ya katil olduğunu bilmesem de. Kılık değiştiren bir lavuk var. Yani biraz kötü oldu. Anlaşılmaz yani, o yüzden dedim. Şu benzini dolduralım. Şunları da yapalım. Aha. Çanak çömlek vuruldu. Fatih Terim. Evet, F Terim. Bence o Türktü. Bence o Türktü. Fatih Terim çünkü F Terim yazmış. Fatih Terim vallahi o Türktü bence. Güzel. Ben boş geçeceğim bu turu. Bak. Her neyse. Niye buna verdiniz? Skip it. Tamam. Elektrike gitmem lazım benim. Beni kesen gay'dir. Böyle bir şey yazabilirim de. Bu beni takip ediyor, öldürecek. Öleceğim. Öleceğimi biliyordum. Olamaz. Gönderirsin o bence. Hak ettin. Purple. Bakacağız. Bakalım bakalım. I am come ne heeded. Yanımda da ponçoyu vermiş. Yani benim kedim. Bu.
Bakalım bu muymuş? VSN Imposter. Evet, oymuş. <laughs> Bir de şu. Sabotaj verecek galiba. İzleyeceğiz. Bakalım. Ben de bari görevlerimi yapayım ya, ne yapayım. Yap şunu. Yap. Milleti takip edeceğim, daha hızlı gideyim. <laughs> Eyvallah beni buraya kadar getirdiğin için. Hemen gidip şunları yapalım. Elektrik kesilmiş. Bakalım. Burada da kesilen olacak mı? Şunu yap. <sighs> Ne yapalım? Bakalım ölen var mı? Şu birini alacak. Her türlü. Bakacağım. Olmadı. İlginç, hala orada bekliyor. Neyse, ben görevlerimi yapmaya devam edeyim. Ama şimdi o kılık değiştiren ampaslar da olabilir yani, bilmiyorum. Az daha bastı tuşu. Ne için? Ne için? Göreceğiz. Natka, why we fix you fixing slides? Just oh, buldular herhalde. Herhalde buldular. Bakacağız. Bence Natka'ydı ya. Per öldürecek. Evet, Imposter'da çıktı, o zaman videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun, like atın. Mila Zerpnox adlı bir arkadaşım var. Ona da bir uğrayın. Görüşürüz. Bay bay.